yüz kırk birinci Bölüm. Bir gün Resulullah Efendimizin huzuruna ölen birisinin cesedini getirdiler. Ona son vazifesi yapılacaktı. Fakat Peygamber Efendimiz yanındakilere döndü. Arkadaşınızın namazını kılın dedi. Bunun manası ben onun cenaze namazını kılmayacağım demekti. Bu söz yüzlerdeki rengi değiştirdi, kalplere üzüntü dolu ağırlıklar çöktü. Gözler hissedilen korkuyla donuklaştı. Nebiler serverine çevrilen gözlerde, "Nedir bu adamın kusuru ey Allah'ın peygamberi?" diye soranlar oldu. Arkadaşınız Allah yolunda toplanan ganimetten çaldı. Efendimizin yaptığı bu açıklama üzerine onun eşyasını arayanlar, değeri iki dirhemi bile bulmayan bir boncuk dizisine rastladılar. Henüz ganimet taksimi yapılmış değildi. Ona verilen bu manevi ceza, boncuğun taşıdığı değerden çok, yaptığı hareketin değersiz oluşunaydı. Savaş diğer kalelerde devam ediyordu. Bir gün Efendimizin huzuruna bir adam getirdiler. Boğazına saplanan bir okla öldürülmüştü. Fahrül Mürselin Efendimiz ona baktılar. Bu o mu? Dediler. Evet odur. Ok tam parmağıyla gösterdiği yere saplanmıştı. Böylece sözlerinde sadık olduğu anlaşılmıştı. Dili bir, kalbi bir olan, Allah'a ve Resulüne karşı asla riyakarlık düşünmeyen bir insan olduğu açıkça belli olmuştu. Resulullah Efendimiz onu kendi cübbesinin içine sardı ve kendi eliyle toprağa verdi. Gömme işi tamam olduktan sonra Fahri Alem Efendimiz şu dua ve niyazla Mevla'ya el kaldırdı. Allah'ım, bu senin kulundur. Senin yolunda olma dileğiyle hicret etmek üzere yola çıkmıştı. Şehit olarak öldürüldü. Ben de bunun şahidiyim. İhlaslı bir müminin dünyadan ayrılırken daha ne gibi bir isteği bulunurdu? Alemlere rahmet olarak gönderilen büyük peygamber kendiliğinden böyle bir şahitliği üzerine alırsa bu insana gıpta edilmez de ne yapılır? Ömrü cehalet içinde geçen fakat son birkaç gün içinde Mahbubu Rabbül Alemin'le tanışan, dünyadan alınabilecek en değerli yükü ve azı alarak huzuru Rabbül Alemin'e göçen bu mutlu bedevi gibi olmayı kim istemez? Allah'ım, ona gıptayla bakanlara da ona verdiğin nasipten hisseler ver.
Artık Yahudilerin dayanağı kalmamıştı. Başları sıkıştıkça bir kaleyi boşaltıyor, diğerine geçiyorlardı. Son kaleleri olan Batih ve Sülalim'de de tutunamayacaklarını anlayınca elçi gönderdiler. Pek az eşyalarını alarak çıkıp gitmek üzere anlaşma teklif ettiler. Kabul edildi ve savaş durdu. Hazırlıklar başladı. Fakat daha sonra ikinci bir teklif daha geldi. Bu toprakları ekip biçmeyi, bu bahçelerin bakımını yapmayı bizler daha iyi biliriz. Gitmeyelim ve çıkan mahsulün yarısını alarak bu topraklarda işçi gibi çalışalım dediler. Teklif kabul edildi. Çünkü topraklar ne derece verimli olursa olsun Medine'den buralara kadar gelip ziraatle, çiftçilikle meşgul olmak hiç de kolay bir iş değildi. Bu teklifi getiren adamlara Resul-i Ekrem Efendimiz şunları söyledi. Ancak dilediğimiz vakit sizi buradan çıkarma hakkımız vardır. Bu sırada Medine yolundan kabaran tozlar göründü. Bir müddet sonra kalabalık bir grup geldi. Bunlar Habeşistan'dan dönen muhacirler ve Devs kabilesinden olan Müslümanlardı. Herkes ve özellikle Resul-i Kerim Efendimiz pek memnun olmuş, Cafer'i kucaklayıp alnından öperken gönlündeki duyguları şu mübarek sözlerle dile getirmişti. Hayber'in fethiyle mi yoksa Cafer'in gelişiyle mi daha çok sevinçliyim bilmiyorum. Yıllardır vatanlarından ve kader birliği ettikleri arkadaşlarından ayrı kalan insanlar gözyaşları içinde arkadaşlarına sarıldılar. Devs kabilesinin Müslümanları Resulullah Aleyhisselam Efendimizle tanıştılar. Müminlerin arasına karıştılar, kaynaştılar. Hayber'e gelen kafile içinde üçüncü bir grup daha vardı. Yemen'den Medine'ye gelmek üzere yola çıkan Resul-i Kibriya Efendimizle görüşmek isteyen Müslümanlardı. Yemen sahillerinde gemiye binmiş, denize açılmışlardı. Fakat rüzgar hiç de arzu ettikleri gibi esmemiş ve gemi sürüklene sürüklene Habeşistan sahillerine ulaşmıştı. Yemenliler orada Cafer bin Ebu Talip ve arkadaşlarıyla tanışmış, bir müddet orada kaldıktan sonra onlarla birlikte yola çıkarak Medine'ye gelmiş bulunuyorlardı.
İçlerinde Ebu Musa el-Eş'ari diye tanınan bir zat vardı. Hayatı boyunca Resulullah Efendimiz'e ve İslam dinine samimi hizmetiyle tanınacaktı. Ebu Musa'nın iki ağabeyi Ebu Bürde, Ebu Rühüm ve amcası Ebu Amir'de gelenler arasındaydı. Efendimiz savaşa katılan müminlerle konuştuktan sonra Habeş muhacirlerine ve diğerlerine de savaşa katılmış gibi birer pay ayırdı. Savaşın sona ermesi üzerine Peygamber Efendimiz Safiye'nin kocası Kinane'yi getirdiği serveti sordu. Cevap alamadı. Yapılan bütün ısrarlar fayda vermiyor, bilmiyorum demekten öte bir söz söylemiyordu. Nihayet Resulullah Efendimizin yanına gelen bir Yahudi, "Ben sabahın erken saatlerinde Kinane'yi şu harbede gezerken görürdüm" dedi. O harabe hakkında sorulan sorulara da yine doğru dürüst cevap alamayınca Peygamber Efendimiz, "Ne dersin ey Kinane, o serveti senin yanında bulursam seni öldüreyim mi?" dedi. "Öldür" cevabını aldı. Ve verilen emir üzerine harabe kazılmaya başladı. Kinane sonucu üzüntü içinde seyretmekteydi. En sonunda bir deve derisi içine doldurulmuş olan servet ortaya çıktı. Nebi Ekrem Efendimiz geri kalanın nerede olduğunu öğrenmek istediyse de bütün gayretler boşa gitti. Sonunda Kinane Muhammed bin Mesleme'ye teslim edildi ve biraz sonra boğuk bir inilti duyuldu. Yerde vücudu olmayan bir baş ve başı olmayan bir vücut vardı. Merhab'ın kız kardeşi Zeynep kızarttığı bir keçi kebabıyla geldi. "Ey Ebu'l Kasım, kendi ellerimle hazırladığım bu keçi kebabını sana hediye ediyorum, buyur ye" dedi. Resulullah Efendimiz keçinin ön bacağından bir kısmını kopardı, ağzına aldı fakat yutmadan çıkardı. "Bu kemik bana zehirli olduğunu haber veriyor" dedi. Dedi ama ashabtan Bişr bin Bera isimli bir zat aldığı lokmayı yutmuş bulunuyordu. Resul-i Muhterem Efendimiz Zeynep'i çağırdı. Kadın iki bir demeden yaptığı hainliği itiraf etti. "Peki neden yaptın bunu?"
Sen benim kavmime bunca iş yaptın. İstedim ki sen bir meliksen bunu yiyip ölesin. Böylece halk senin şerrinden emin olsun. Şayet sen bir peygambersen, o takdirde bu keçinin zehirli olduğu sana bildirildi. Nitekim düşündüğüm gibi oldu. Daha sonra Zeynep'in şehadet getirip Müslüman olduğu rivayeti vardır. Onun yaptığı bu haince hareketi cezalandırmak ve öldürmek istedilerse de Peygamber Efendimiz buna izin vermedi. Fakat daha sonra Bişr'in yediği lokmayla zehirlenip ölmesi üzerine Zeynep de kısas yoluyla öldürüldü. Onun İslam dinini kabul etmeden öldürüldüğü rivayetleri de vardır. Safiye diğer kadınlarla birlikte esir düşmüştü. Kocası Kinane ölüler arasında bulunuyordu. Diğer esirler gibi o da kendine nelerin yapılacağını bilmiyordu. Hüküm galibindi. Mağlubun derdini dinleyen olmazdı. Beri taraftan Dıhye ismindeki sahabi Resulullah Efendimizin huzuruna gitmiş, esir kadınlardan birini rica etmiş, Peygamber Efendimiz de dilediğini almasına izin vermişlerdi. Dıhye bu izni aldıktan sonra kadınların bulunduğu yere vardı. Seçim yapmasına ihtiyaç yoktu. İçlerinden biri vardı ki ondan güzeli olamazdı. Onu tuttu. Hadi bakalım Resulullah Efendimiz seni bana verdi dedi. Onu ve amcasının kızını aldı götürdü. Resulü Muhterem Efendimizin yanında olaylar başka türlü cereyan ediyordu. Ya Nebiyallah, sen Dıhye'ye bir cariye seçmesi için izin verdin. Gitti ve kabile reisinin kızını seçti. Halbuki o kadınların en güzelidir. Onu kendi şahsın için ayırman en doğru olanıdır deniliyordu. Nebi Muhterem Efendimiz Bilal'e esir kadınları getirmesini emrettiler. Bilal onları aldı, doğruca huzuru nebeviye getirdi. Fakat kadınlar ölülerin arasından geçerken fena halde üzüntüye kapılmışlardı. İmamül Enbiya Efendimiz Bilal'e döndü. Ey Bilal! Kalbinden merhamet duygusu mu alındı? Tutuyor şu iki kadını ölen adamların arasından yürütüyorsun dedi. Saçını başını yolan, yüzünü tokatlayan, feryat ve figan eden kadını uzaklaştırmalarını emretti. Kendi hırkasını Safiye'nin üzerine örterek arka tarafa geçirdi. Dıhye'ye Safiye'nin amcasının iki kızı verildi. Böylece müminler hanımların en güzelinin Peygamber Efendimiz'e düşmesinden memnun olmuşlardı. Ayrıca bir kabile reisinin kızı olan Safiye yine müminlerin peygamberine düşmüş, onun da şerefi hesaba katılmış oluyordu.
Safiye on beş gün kadar evvel gördüğü rüyanın gün gibi hakikate çıktığını gözleriyle görmüş bulunuyordu. Takdirin önüne geçilemez, durdurulamazdı. Hatemül Enbiya Efendimiz Safiye'ye İslam dinine girmesini teklif ettiği zaman o hiç tereddüt etmemiş, şehadet kelimelerini söyleyerek Müslüman olmuştu. Artık Hayber'de yapılacak iş kalmamıştı. Dönüş emri verildi. İlk merhalede kondukları zaman Resulullah Efendimiz Safiye ile evlenmek istediyse de bu teklifi kabul edilmedi. Ey Allah'ın Resulü, ileride olabilir dedi. İkinci konak yeri olan Süddü Sahba'ya vardıklarında Safiye evlenme teklifini kabul etti. Peygamber Efendimiz Ümmü Süleym'i çağırdı. Safiye'yi gelin olarak hazırlanmasını emretti. Ümmü Süleym onu giydirip kuşattı. Saçlarını taradı. Ona kokular sürdü ve Safiye Peygamber Efendimizin hanımı oldu. Nebi Ekrem Efendimiz sabah olunca çadırdan çıktılar. Eba Eyyub el-Ensari elinde kılıçla dolaşmaktaydı. "Nedir bu halin ey Eba Eyyub?" dedi. "Ya Nebiyallah, bu kadının babasını ve kocasını biz öldürdük. Onların intikamını almaya çıkıverir diye endişe ettim ve sabaha kadar nöbet bekledim" dedi. Bu samimi davranış ve güzel sözler Efendimizin şu duayı yapmasına sebep oldu. Allah'ım, beni beklediği gibi sen de Ebu Eyyub'u muhafaza buyur. Hiçbir menfaat beklemeden, sırf Allah rızası için, sırf Resul-i Kibriya Efendimiz'e olan sevgi ve hürmetinden dolayı beklenen bir nöbet ve bunun karşılığında alınan mükafat. Hiçbir bekçi o gece Eba Eyyub'un beklediğinden daha kıymetli varlığı beklemiş değildi. Bu duayı hiçbir gönül Resulullah Efendimiz'den daha güzel duygular içinde yapamazdı. Hiçbir insan bu duayı yapan yüce peygamber gibi Mevlasına yakın olamazdı. Eba Eyyub, Resulullah Efendimizin bu duasını alabilmek için bir gece değil, bir ay, bir sene seve seve nöbet beklemeye razı olabilirdi. Nebi Muhterem Efendimiz Enes'e, etrafta bulunanları davet et dedi. Bir örtünün üzerine hurmalar serpildi. Bir miktar tereyağı kondu. Hurmanın yağ ve unla karışmasından meydana gelen bu yemeğe Araplar hays adını veriyorlardı. Bu mütevazi sofra Resul-i Ekrem Efendimizin ve Hazreti Safiye'nin düğün yemeğiydi.
Daha sonra Seyyidül Beşer Efendimiz Hazreti Safiye'ye bir evvelki konak yerinde evlenmeye neden razı olmadığını sordu. Şu cevabı aldı. Ey Allah'ın peygamberi, orası Hayber'e pek yakındı. Hayber halkından birinin size fena bir maksatla yaklaşmasından ve üzücü bir davranışta bulunmasından endişe ettim. Şimdi ise artık onlardan uzakta bulunuyoruz. Mükemmel bir cevaptı. Fahri Mürselin Efendimiz onun bu düşünceye sahip olmasından büyük memnuniyet duymuşlardı. Bir sevgi ve saygı ifadesi olarak değerlendirilmeliydi. İçinde bulunduğu şartlar göz önünde bulunduğu zaman Safiye'den böyle bir cevabın gelmesi üstün bir fazilet duygusu olarak kabul edilmeliydi. Huyey bin Ahtap gibi azılı bir Yahudinin kızı olarak yetişen ve günlerdir kabile halkından pek çoğunun öldürüldüğünü gören bir hanım bu sözleri gönül rahatlığı içinde söyleyebiliyorsa onu tebrik etmek, takdir etmek lazımdı. Peygamber-i Zişan Efendimizin düğün yeri olan Süddü Sahba'da üç gün kaldığı söylenir. Orduya yürüyüş emri verildiği zaman Resulullah Efendimiz devesinin yanına geldi. Dizini öne uzatarak hafifçe büktü. Hazreti Safiye de Hatemül Enbiya Efendimizin dizine basarak bindi. Daha sonra Nebi Muhterem Efendimiz onun önüne oturdu ve böylece yürüyüş başladı. Bu arada orduda Hazreti Safiye'nin bir cari olarak mı kalacağı, yoksa Ümmül Müminin yani müminlerin anneleri sınıfından mı kabul edileceği konusu görüşülmekteydi. Sonunda yüzünü örterse müminlerin annelerinden biri, değilse cari olarak değerlendirileceği kabul edildi. Peygamberimizin ne yapacağı gözlenir oldu. Sultan-ı Enbiya Efendimiz deveye bindiği zaman Hazreti Safiye'nin yüzünü örttü. Böylece ashab arasında merak edilen mesele çözülmüş oldu. Vadül Kura denilen yere geldiklerinde mola verildi. Herkes kendi işiyle meşguldü. Resulullah Efendimizin hizmetinde bulunan Midam isimli köle de Resul-i Ekrem Efendimizin eşyasını indirmek üzereydi. Birden sarsıldı, acı bir feryat kopartarak yere yığıldı. Koşuşanlar onu boğazına saplanan bir okla vurulmuş halde buldular. Kıvranıyor, can çekişiyordu. Çok geçmedi ve Midam son nefesini verdi.
Sonu ölümle bitecek olan hayatın Midam gibi bitirilmesi ne kadar arzu edilirdi. Müminlerden bir kısmı içlerindeki duyguyu dile getirdiler. Mübarek olsun Midam'a, şehitlik ve cennet mübarek olsun. İşte mutlu bir ölüm diye buna derler. Resul-i Muhterem Efendimiz'e hizmet eder halde ölmenin de ayrı bir tadı olmalı dediler. Dediler ama bu konuları onlardan daha iyi bilen, işin iç yüzü hakkında Malikül Mülk olan Yüce Mevla'dan bilgi alan Büyük Resul bu sözlere itiraz etti. Hayır, öyle demeyiniz. Hayber ganimeti taksim edilmeden adamın çaldığı aba hala üzerinde cayır cayır yanmaktadır buyurdular. Bu sözler şaka değildi. Bu sözler insanları ölüp gitmiş bir köle hakkında fena düşüncelere sevk etmek için söylenmiş değildi. Bu sözleri söyleyen zatın önüne geçip de bu konuları ben daha iyi bilirim diyebilecek insan hiç yaratılmamıştı, yaratılmayacaktı. Bu sözler yaban atılamazdı. Gözlere bir donukluk, kalplere bir ürperti çöktü. Ona gıptayla bakanlarda şiddetli bir burukluk meydana geldi. Demek bir yerde Resulullah Efendimizin hizmetçisi olmak bile işi halletmiyordu. Çok geçmeden Seyyidül Beşer Efendimizin huzuruna bir adam geldi. Ey Allah'ın peygamberi, bunları ganimet taksim yapılmadan evvel almıştım dedi ve önüne bir çift takunya bıraktı. Habib Ekrem Efendimiz, ateşten yapılmış takunya kayışları diye mukabele ettiler. Midam'ı öldüren ok, Vadiül Kura Yahudileri tarafından atılmış bulunuyordu. Peygamber Efendimiz derhal sancağı Sa'd bin Ubade'ye verdi ve arkadaşlarını düzene koydu. Yahudilerden biri meydana çıktı. Çarpışmak üzere karşısına er diledi. Müslümanlardan Zübeyir bin Avvam ilerledi. Karşılıklı darbeler indirildi ve hücumlar yapıldı. Sonunda Yahudi cansız bir şekilde yere yuvarlandı. Onun ardınca meydana gelen ikinci bir şahıs yine Zübeyir tarafından öldürüldü. Üçüncüsünü Hazreti Ali karşıladı. Kısa zamanda tepeledi. Böylece savaşmak üzere ortaya atılan ve hayatını kaybedenlerin sayısı on biri bulmuştu. Peygamberler İmam Efendimiz her defasında onları İslam dinine davet ediyor fakat adamlar savaşta ısrar ediyorlardı.
Aydınlığa Doğru programımızın yüz kırk birinci bölümünü dinlediniz.